Oyun çılgınlarının ilk öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber arkadaşlar Roblox oynuyoruz. Ama Roblox'ta şu şekilde bir oyun oynuyoruz. Roblox'ta Pls Donate diye bir oyun var arkadaşlar. Haz3MN diye biri yapmış bu oyunu. Bu oyunda arkadaşlar ne yapıyoruz? Kendimize buradan bir stand seçiyoruz. Ve o standlerde şu yukarılara Robux koyuyoruz. Hatta ben bu oyun sayesinde 33 Robux kazandım. 33 Robux'un birazı bana geldi. Bakın burada bana 18 Robux gelmişti. Ama bu 18 Robux gelmişti normalde. Yukarıda bakın 15 Robux yazıyor. Normalde bana o 18 gelmişti. Ama ben o 3 Robux'u başkasına verdim. 3 Robux'u oyunda başkasına attım. Mutlu olsun, ne yapayım. Ben bu oyun sayesinde 33 Robux kazandım. Bana 18'i geldi. 3'ünü başkasına attım. Şimdi buradan bir stand seçelim, göstereyim size. Bakın burada şeyler var. Bakın ben buraya bir sürü şey koydum. Neydi adı? Standime burada ödüller koydum, hediyeler koydum. Bu hediyelere başkaları size atabilir. Burada arkadaşlar ben pestlerle oluşturdum. Bakın burada pesler var. Ben burada aldığım ekran görüntülerini koydum. Aldığınız ekran görüntüleri siz de buraya koyabilirsiniz ya dosyalarınızdan alıp buraya koyabilirsiniz ya da Google'dan başka bir fotoğraf seçip buraya koyabilirsiniz. Böylece pes oluşturabilirsiniz. Şimdi bu oyunda buraları pes koymak için pes diyorum, ödül koymak için, hediye koymak için pes oluşturmanız gerekiyor. Ya da tişört ya da şort oluşturmanız gerekiyor. Siz ama tişört ya da şort oluşturmak 10 Robux arkadaşlar. Siz bunu bedava yapmak için pes oluşturun. Pesler bedava ya. Mesela bu da bakın burada tişörtlerle yapmış. Bunun Robux oldu belli çünkü tişörtleri yapmak 10 Robux istiyor. Kaç tane Robux harcamıştır kim bilir. <laughs> Kim sana Robux atsın? Burada etrafta başkalarının yerlerine bakalım. Belki Robux atarız, ne bileyim ben. Ama atmam artık ya. Bana ilk önce 6 Robux geldi. Ondan sonra onu harcamadım. Kimseye atmadım. 18 Robux'um olunca birine 3 Robux attım işte. <laughs> 0 Robux'u var. Atsak mı lan? Hayır, atmayacağım. Daha fazla Robux'um biriksin 0 Robux'ları atarım. Oha, adama bak ne kadar Robux kazanmışlar bu oyundan. Bana sadece 33 Robux attılar. Your boot yazıyor. Buna basarak ışınlanabiliyorsunuz kendi standinize.
Şimdi bu oyunda size nasıl bu yukarılarda bu hediyeleri oluşturabileceğinizi göstereceğim. Siz de Robux kazanmak istiyorsanız bedavadan bu oyuna girip bu şekilde benim anlattıklarımı yaparak Robux kazanabilirsiniz arkadaşlar. Etrafa biraz daha bakalım. Bakın böyle şeyler de var. Ellerinde şey tutuyorlar. Tahta. Onun üzerine, o tahtanın üzerine şey koyabilirsiniz. Üzerine yazı yazabilirsiniz. Robux'lu şeyler koyabilirsiniz. Hatta hem yazı yazıp hem de Robux'lu şeyler koyabilirsiniz. Ben onun nasıl yapıldığını bilmiyorum. Ama şöyle bakın, kendi Robux yerimize gidelim. Buradan edit yapıyoruz sanırım. Bu edit yerinden şöyle. Yok. Ha, burada bu TM var. Sanırım buradan yapıyoruz. Bakalım 0. Anlamadım. Ben 0 Robux'luk bir yerim var. Anlamadım ben bunun ne şey olduğunu, bunu nasıl yaptığını. Ama ileride öğrenirim belki. Bir de şurada nükleer var. Bu nükleer sayesinde başkalarına 100 bin, 10 bin Robux atabiliyorsunuz. Yani kısa yoldan bayağı bir Robux gidiyor adamlara. Ya size atarlar ya da siz onlara atarsınız. Yani bir adam sayesinde zengin olursunuz. 100 bin, 10 bin, kaç Robux atarlarsa artık. Bu nükleer adam birine 10 bin ya da 100 bin Robux atıyor. Rastgele birine. O kişi kendini şanslı hissetsin bence. Çok iyi. Şimdi bunu göstereceğim. Nasıl PES oluşturacağız? PES oluşturmak için arkadaşlar buradan Create'e basıyoruz. Create'e basalım. Create'e bastıktan sonra burada oyun yapma yerleri var. Bu oyun yapma yerlerinden aha burada Passes var. Buna basmamız gerekiyor. Basalım. Create a Pass yeri çıkıyor. Bu Create a Pass yerinden dosya seçiyoruz. Google'dan yükleyebilirsiniz. Google'dan yükleyebilirsiniz. Yani dosyanız varsa kendiniz de dosya seçebilirsiniz. Şimdi bakın benim burada dosyalarım var. Ben bunların hepsini oraya Robux için kullandım. Şimdi ben bir dosya seçip geleyim. Evet arkadaşlar, ben bir tane dosya seçtim. Ekran görüntüsü 19 diye. Şimdi bunu isim yazıyoruz. Buna bir isim yazalım. Ne olsun ismi? İsmi ekran. Ekran ama bakın ekran değil ekran. Ekran evet. Görüntüsü yazalım. Buraya da ekran. Bu sefer ekran yazalım. Ekran, evet, ekran görüntüsü. Ben niye bu kadar yanlış yazıyorum ya? Görüntüsü. Tamam. Buraya isimlerini yazdıktan sonra buradan preview diyorsunuz.
Diyelim. Ha, şimdi verify upload diyorsunuz. Sonra bu en aşağı geliyor. Ekran görüntüsü. Şimdi buna buradaki ayar işaretinden configure diyorsunuz. Configure bakın. Ne diyemedik. Heh. Configure dedik. Sonra sales var burada. Buna basıyoruz. Böyle bir ekran çıkacak. Eğer böyle bir ekran çıkmazsa yanlış yapmışsınız demektir. Şimdi sales, buna bastık. Item for sale. Buradaki tuşa basıyoruz. Burada bir tane tuş var. Buna basıyoruz. Sonra buradan istediğimiz Robux miktarını seçiyoruz. Ben 45 yazayım. Çünkü ben en fazla 40 Robux var. Gene şuradaki Robux miktarı çok hiç komik değil. Şimdi buradan save diyoruz. Successfully ne? Öyle bir şeyler yazıyor işte. Oldu demek o. Şimdi oyunumuzda gelmiş mi bakalım. Your bot diyelim. Gelmiş mi? Gelmemiş. Neden gelmemiş? Oyundan çıkıp tekrar girmemiz gerekiyor. Oyundan çıkalım. Sonra şimdi geri gidelim.
300.
Şöyle geri gidelim. Gidemiyoruz. Şimdi oyunumuza tekrar gireceğiz. Gidelim. Şimdi pls donate gidiyoruz. Oyunumuza giriyoruz. Evet, girdikten sonra tekrar bir book seçelim. Ha, burası başkasını seçemiyoruz. Seçelim. Ha, şurada your text yazıyor. 3 tane yan yana. O da bunu seçsin. Biz de bunu seçelim. Bakalım gelmiş mi? Bekliyoruz. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Lan ne oluyor? Kendimin ikisini alamıyoruz, doğru. Yanlışlıkla tıkladım. Ve burada gördünüz mü? 45 Robux gelmiş. Hiç Robux harcamadım. Ama tişört yapmak için ne gerekiyor? Biliyorsunuz ki Robux gerekiyor. Anlattığım gibi. Yani tişört yapmaya uğraşmayın. Başkaları size tişört yapmanız gerekiyor diye anlatırsa tam tişört de yapılıyor ama ya tişört yapmanız gerekiyor diye anlatırsa tişört yapmayın. Çünkü o Robux istiyor tişört yapmak. Ben de Robux kazanamayacağım falan sanıyordum. Ama PES yaparak bayağı bir yer ekledim. Ben tişört yapmıştım ilk başta. Bedavaya yapmıştım tişörtü. Neden o bedavaya oldu anlamadım. Ama şuradan bedavaya bir şey göstermiyor şu anlık, şu anda. Ben sürekli PES kullandım. Anladınız? Tişört yapmak için. Çünkü 10 Robux gerekiyor. Şimdi zaten Robux'unuz yok. 10 Robux bir de onunla mı uğraşacaksınız? Hayır tabii ki. İşte bu şekilde oyunda Robux kazanabilirsiniz. Robux kazanıp işte böyle başkalarına atabilirsiniz. Hatta böyle de yapılıyor. Bakın adam aynı anda 5 tane Robux yazmış oraya. Herhalde unutmuş. 5 Robux'u zaten 2 kere koyduğunu.
Öyle şey yapmış. 5 tane Robux, ay 3 tane yan yere Robux koymuş. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O like butonunu kırın, kırın. Abone butonunu da kırın. Ve abonenin yanındaki zil çanını aktifleştirin ve tümünü deyin. Tümünü deyin. Evet, bu kadar. O zaman görüşürüz.
Arkadaşlar.
Bu arada söylemeyi unuttuğum bir şey var. Bu oyunda eğer Robux'larınızı kimse almıyorsa şöyle yapın. Gene girin buraya. Sonra burada ayarlar kısmında Settings'e basın. O Settings'e bastıktan sonra şurada Security, ay Privacy yazacak. Bu Privacy'ye tıklayın ve en aşağı inin. Other Settings var burada. Sonra Who can see my inventory? Benim inventory'mi kimler görebiliyor? Buradan herkes yapmalısınız. Çünkü herkes yapmazsanız eğer kimse sizin inventory'nizi göremez ve Robux atamazlar. İşte bu şekilde de artı olarak bir şey söyleyeyim dedim. Ben bunu videoda söyleyecektim ama unuttum maalesef. O zaman like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de çan işaretini aktifleştirmeyi unutmayın. Hoşçakalın.